Millet, ben Sahra.
Ben, ben Ela.
Ben Onur. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte sitemizi tanıtacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Attım.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Evet arkadaşlar, bu, burası şöyle arkamız çardak. Burası salıncaklar.
Evet, şurada çocuk oyun alanları var.
Burada genellikle maç yapıyoruz arkadaşlar.
Park.
<laughs> Böyle bir şey yapıyoruz.
Evet. Evet.
Binalar var. Oturma alanımız var.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ee, şurada arkamızda erik ağaçları var.
Evet. Evet, amcamız ünlü oluyor.
Evet arkadaşlar şöyle.
Her zaman video çektiğimiz ünlü yer.
Evet arkadaşlar.
Evet, amcamız şu an bizi dinliyor.
Burada.
Evet arkadaşlar, biz hep şurada. Bakın burada.
Evet arkadaşlar, burası da erik ağaçları var. Normal ağaçlar var.
Arka planımız
Evet, şöyle.
Top oynamayalım diye ağaçlar diktiler tekrardan.
burası. <laughs> Arka planımız.
Ama biz bu <laughs> kuralı kaldırdık, diğer yerde oynuyoruz. Arkadaşlar yan siteye geçelim.
Arkadaşlar ve sitemizin her yeri meyve ağaçlarıyla dolu.
Yan siteye geçelim arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim her zaman çekim yaptığım yer.
Evet.
Mesela oturuyorum.
Burası da arka planımız şimdi.
Ya burada ya da şurada oturuyorum. Böyle çekiyorum.
Bazen de biz burada da ben de yanına oturuyorum. Ben burada.
Herkes de şu an şu an.
Evet arkadaşlar, yan... Evet arkadaşlar, burası da diğer sitemize giden yol.
Evet arkadaşlar. Evet.
Şöyle otoparkımız da var.
Şöyle. Şu taraftan diğer sitede oturuyorum.
Şurada güller falan var arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar biz evet bu buraya akşamda çok yaklaşmamaya çalışıyoruz.
İncir ağacı. Evet arkadaşlar.
Çünkü akşam ezanından sonra incir ağaçlarının
Sağ ol sağ ol göstersene burada.
Evet arkadaşlar.
içinde üç harfler dolaşıyor diye bir söylentimiz var.
Bir kere ben var ya şu tarafa bir girdim, tamam mı? Akşam saklambaç oynuyordu, korktum.
Bak kedimiz.
Evet arkadaşlar, bu da benim kedim. Boncuk. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, bu da bizim kedimiz. Bir sürü kedimiz var ama sadece şu an bu var. Bir tane ev kedimiz var. Evet, Deniz rekorlar kırıyor.
Adı da Zeki.
Veterinere daha gitsin götürmedik arkadaşlar.
Evet.
Ee, bayramdan sonra gidecek.
Veteriner ve aşısını alacak.
Bayramdan sonra gidiyor.
Sonra her gün
Evet arkadaşlar, burası arka sitemiz.
yok.
Evet arkadaşlar, şimdi de arka...
Arkasında da ön siteye gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası genellikle kullanılmayan site.
Hiç kullanmıyor. Bir site olarak. Ve e, bu ağaç çok değişik bir ağaç.
Çok ıssız.
Ne olduğu bilinmiyor. Üzerinde değişik değişik küçük şeyler var.
Ee, arkadaşlar e, biz e, hatırlıyorum da şuradan atlamıştık bir kere. Kar vardı.
Evet.
Acayip kar vardı. Bir atlamıştık oradan. <laughs> Umut abi.
Arkadaşlar bu arada buralar kışın daha güzel. Dizlerimize kadar karlar yağıyor.
Pardon.
Yani burası kışın daha güzel.
Aa, Ertuğrul'un evi bak şurada. Şu taraf.
Evet, taşınan.
Kışın da arkadaşlar videomuzu çekeceğiz.
O taraf mı? Şu taraf bilmiyorum.
Kışın da kardan adam yapma videoları falan yapabiliriz.
Ya da başka videolar gelecek arkadaşlar.
Kar topu savaşları.
Huhu.
Yapabilirim.
Kartopu. Aa, evet şey, çöpün içini göstermezsek olmaz.
Evet arkadaşlar bizim genellikle. Evet.
<laughs> Al. Al.
Bu da çöp.
Müthiş. Müthiş çöp.
Evet arkadaşlar bu ağaç da bizim genellikle çıktığımız bir ağaç.
Evet arkadaşlar.
Evet, yaptığımız maç sahası.
Evet. Mesela şu kale ve bu kale.
Müthiş. Evet, şurada kaleleri tanıtalım. Şurada bu şuraya bir kale.
İşte deniz.
Evet. Diğer kale de
Evet arkadaşlar ağacı çıktık.
Evet. Ama bu ağaçta evet.
Ama bu sefer en az köşelere çıktık çünkü inmemizde video çok uzun sürebilir.
Arkadaşlar bu ağaç bizim genellikle saklambaç saklandığımız bir ağaç.
Evet akşamları çok güzel oluyor. Şimdi yavaş yavaş inelim diğer sitele. İ- İkili benim bu arada.
kameraman bey.
Evet bu arada yazın burada bol bol erik oluyor. O yüzden bu ağacı biz sahiplendik.
Aa,
Evet ağacım.
Evet arkadaşlar şimdi sitedeyiz yine daha demin
Evet arkadaşlar. Evet.
evet.
Ve kütüphane.
Evet ve mahallemizin küçükleri.
Evet, gördüğünüz gibi bir sürü küçük. Şurada veletler oynuyor.
Evet. Bebeler oynuyor.
E, bu arada Yasin nerede derseniz Yasin şurada bisiklet sürüyor.
Evet arkadaşlar gösterebilirim.
<laughs> Biraz tripli o yüzden. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Daha oraya niye gidiyoruz? Aşağı inelim işte.
Evet, korku saklandığımız alan.
Evet.
Benim adım da
Evet.
Evet, şimdi bak.
Evet arkadaşlar.
Yukarıda dedikodu yap. Kameraman bey şuraya doğru çekerse.
Evet.
Bizim site böyle. Şura.
Evet arkadaşlar.
Şu alt full bizim site. Biraz yakınlaştırırsan güzel olur.
Bu arada deprem bölgesi olduğu için Kodlar.
Şöyle. <laughs> Evet, öyle. Bu da elma.
Elma. Elma. Benim Hasan'ın elması. Ve yirmi ama.
Ve su içtiğimiz yer.
Ve benim yirmi Arkadaşlar iki dakikada yerimiz doluyor. Ve
Poyraz ve Nergis'in.
ve elma ağacımız var arkada ama o elma ağacı sahipli olduğu için oraya gidemeyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir videoyu durdurup size ünlü stadımızı göstereceğiz. Noikam.
Hadi stada! Sahra!
Durdurdunuz değil mi?
Sahra gel!
Ee, burası çok güzel.
Burası.
Burada öyle hatıralar var. Evet. Evet arkadaşlar bak şuraya burada. Şuraya göstereyim. Bak buraya su geldi. O zaman su kıtlığı falan çıkacaktı. Bir su geldi buraya bir taş döşedi. Normalde burası full, full çimdi. Bir su geldi. Taşlar döşedi. Dayama dö döşeme yaptı. Bir daha da bir şey yapamadım. Ama kıtlık da olmadı yani. Evet, gördüğünüz gibi ısının
Evet arkadaşlar. Buradan arabalar da geçiyordu.
e, arabalar da geçiyor.
Evet.
Hala da geçiyordu muhtemelen.
Geçiyorlar ama arkadaşlar
Evet, şikayetçiyiz burayı kestirmeyenlerden.
Yani o kadar rahat geçemiyorlar.
Evet arkadaşlar, ee, kestirmiyorlar burayı inadına.
Ve arkadaşlar buraya çok köpek bırakıyorlar. Dağlık alan olduğu için şu taraflara.
Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda da burada bazıları kurbanını kesiyor.
Sürü sürü.
Evet. Kesiyorlar mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu tam şu kalede de şu kale
Ve şurada inek sesleri geliyordu. Belki orada hala vardır.
şu kalede de arkadaşlar şey mangal yapıyorlardı.
Evet. Ya.
Evet arkadaşlar, evet burada abi hemen şurada göster istersen. Şurada mangal yapıyorlardı.
Evet.
Evet. Evet, ünlü kadınla şu direkler. Sapı sadece iki tane, dört tane direk. Zaten ne olabilir? Evet, bu, bu direklere tırmandığımızı çok hatırlıyorum. Ama tırmanamıyorum. Hayır,
Evet şimdi şey gidelim.
hadi durdur.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Onun dışında falan yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve yarın bayram videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Bu arada bu videoya çok emek verdik arkadaşlar. O olan gitti çimenlerin içinden falan girdik.
Arabalar da geçiyormuş. Bir tane motor geldi.
Hemen videoyu bitirelim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
arkadaşlar.